Sizi tanımak isteriz.
Ali Koç, Fenerbahçe Başkanı, Türk spor tarihinde hiçbir başkan bu kadar başarısız olmadı.
Kiminle geldiniz?
Beraber geldik.
<laughs> Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor. Galatasaray'ın Süper Kupa ve UEFA Kupası şampiyonluğu gibi başarılarıyla övünen arkadaşına sürekli biz de sizi 6-0 yendik diyerek karşılık veren biri muhtemelen hangi takımı tutmaktadır? A. Vefa, B. Beşiktaş, C. Fenerbahçe, D. Galatasaray.
Cevaplaması zor ama Galatasaray son kararını
<laughs>